The Last of Us 3'ün çıkış tarihi sızıntısı. Wolverine oyununun yönetmeni değişti. Cancord'un stüdyosu ise kapandı. Herkese selamlar. Wolverine oyununun yönetmeninin değişmesiyle birlikte The Last of Us 3'ün çıkış tarihine ve daha birçok habere bu videoda değineceğim. Hazırsanız başlayalım. Hatırlarsanız Naughty Dog açık dünya bir oyun üzerinde çalışıyor ve bu oyun oyuncusuna özgürlük tanıyan bir oyun olacak. Önceki videolarda anlatmıştım. Ancak bu olası açık dünya oyunun The Last of Us Part 3'ten önce mi yoksa sonra mı yayınlanacağı soruları vardı ama artık cevaplandı. Yeni sızıntılara göre The Last of Us Part 3'ü Naughty Dog olası açık dünya oyunundan sonra yayınlamayı düşünüyor. Yani Part 3 o açık dünya oyundan sonra çıkacak. Bir diğer sızıntı ise The Last of Us Part 3'ün 2024'te, yani bu yılın sonuna doğru geliştirme aşamasına girdiği yönünde. Bana göre Naughty Dog açık dünya ve oyuncusuna özgürlük sunan oyunu 2025'in başlarında veya sonlarına doğru duyurabilir. Bunlarla birlikte The Last of Us Part 3 Naughty Dog'un şu ana kadarki en büyük oyunu olacak. Belki 4A'lı bir oyun görebiliriz. Sony'nin başarısız işlerinden biri Cancord adlı çok oyunculu birinci şahıs nişancı oyunuydu. Cancord eşi benzeri olmayan bir oyun değildi. Açık konuşursak Cancord Overwatch'ın taklidiydi ve Sony nasıl bir hata yaptı peki? Cancord'un esinlendiği oyun ücretsizken Cancord'u paralı olarak piyasaya sürdü. Oyuncular ben bunu alacağıma taklit olmayan, bu türü yukarı çeken ve herhangi bir para istemeyen Overwatch 2'yi oynarım daha iyi dediler. 2 diyorum yoksa zamanda Overwatch 1'de paralıydı ama rakibi yoktu. Tabi haliyle Cancord'un satışları yüksek olmadı ve başarısız bir satış rakamına ulaşınca satıştan kalktı. Oyuncular ücretsiz olarak tekrar çıkaracaklar diye düşündü ama bu uzun sürmedi. Bugünlerde de Cancord hakkında yeni haberler ortaya çıktı ve Sony'nin 400 milyon dolar harcadığı Cancord'un fişini çekmekle kalmayıp Cancord'un geliştiricisi Firewalk Studio'yu da kapattığı açıklandı. Yani Sony büyük hayallerle içine ettiği Helldivers 2'nin verdiği gazla Cancord'a 400 milyon dolar harcadı ve hata ise para gözlüktü. Peki Sony ders aldı mı? Hayır. Sony yanlış kararlar vermeye devam ediyor çünkü Cancord gibi oyunlar üzerine çalışmaya devam ettiğinin altını çizdi bile. Ve Horizon Zero Dawn Remastered çıkış yaptı ve Metacritic puanları açıklandı. Her ne kadar Horizon Zero Dawn Remastered oyuncular tarafından hoş karşılanmamış olsa da Metacritic puanları iyi. Horizon Remastered'ın Metacritic puanı 785 olmuş. İnceleme yazılarına göz attım ve oyunun oynanış olarak temele sadık ancak grafik olarak mükemmel olduğu söyleniyor. Burada oynanışa temele sadık diyerek masum olduğunu söylemeleri hiç hoşuma gitmedi. Benim bu remastered'dan beklentim oynanışın biraz değişmesiydi ama inceleme yazılarına bakınca bunun olmadığı apaçık ortada. Yani Sony yine yanlış kararlar vermeye devam ediyor. Şimdi Horizon Zero Dawn'ın canlanmasına gerek var mıydı? Oynanışı hiç değişmediğini görüp 85 puan vermek nedir? 90 puan bile veren inceleme yazarı gördüm ya. Neyse, kalan tepki Horizon Zero Dawn Remastered'ın incelemesine bırakacağım, o yüzden takipte kalmanızı öneriyorum. Hatırlarsanız Insomniac Games'in Wolverine oyunu vardı. Başına olaylar geldi. Hackerlar oyundan yüzlerce bilgi sızdırdı. İnternette oyun fragmanı falan sızdı. O zamanlar bunun videosunu yapamadım. Arada kaynadı bu olaylar. Bunları geçelim çünkü oyundan yeni gelişmeler var. Marvel's Wolverine'in başında Brian Horton diye bir adam vardı. Oyunun yönetmeniydi ama şimdi oyundan ayrılıp başka bir projeye yönelmiş durumda. Brian Horton, The Entity ve Crystal Dynamics ile birlikte Perfect Dark'ın geliştirilmesini denetleyecek. Perfect Dark, Xbox'ın yayıncılığını üstlendiği bilim kurgu temalı ilginç bir oyun. Peki Marvel's Wolverine'in başında kim var? Ratchet and Clank Rift Apart'ın Marcus Smith ve Mike Daly artık Wolverine projesini yönetiyor. Wolverine projesindeki liderlik değişiklikleri oyunun yaratıcı yönünü geliştirmek için yapılmış. Yani Horton Wolverine'i de siz de deyip ayrılmamış. Arada bir aksiyon yok. Evet, Cancord'un başarısızlığı geliştiricisini de alıp götürdü ama Sony gerçekleri görmüyor. The Last of Us 3'ün çıkışıyla ilgili sızıntılara değindim. Belki bir gün duyurulur diye. Horizon Zero Dawn Remastered'ın Metacritic puanını ve Marvel's Wolverine oyundaki yönetmenin değişikliğini öğrendik ancak pek bir değişiklik yok gibi görünüyor. Bulduğum önemli haberlere ve sızıntılara bu videoda yer verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada her geçen gün 100 abone hedefimize daha da yaklaşıyoruz. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sıradaki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.